Birlikte Korkmazlar Plaza'da bu canlı yayını gerçekleştiriyoruz. Öncelikle yanımıza hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk. Bir aya yakın seyahatteydik, dolaştık, gezdik, geldik. Sizlerden ayrıydık, sizleri özledik. Sizler de bizleri özlediğinizi belli oluyor. Herkes bizi zevkle izlesin. Bugün sizlere Samsunspor-Boluspor maçı ve Samsunspor'da neler oluyor onları görüp konuşacağız. Dile getireceğiz, bilgiler aktaracağız. Bizi izlemeye devam edin sevgili spor severler.
Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da Boluspor maçı öncesi ne yazık ki eksikler nedeniyle birbirinden önemli şok gelişmeler yaşanıyor. Neydi bu şok gelişmeler? Hemen konu başlıklarını sizlere aktarmak istiyorum. Fofana ve Douglas Tank bu karşılaşmada forma giyemeyecekler. Fofana sakatlığı nedeniyle, Douglas Tank ise kırmızı kart cezası nedeniyle Samsunspor'un Boluspor'la oynayacağı, belki de ligdeki en kritik maçlarından biri olan bu karşılaşmada forma giyemeyecekler.
Fofana'nın ilk yarıyı kapattığı söyleniyordu, bakalım.
Evet, bu konuyla ilgili de gerek Nuri Hasan tesislerinde gerekse sosyal medyada bazı detaylar ön plana çıktı.
Evet.
Neydi bu detaylar? Fofana'nın kasında bir yırtık tespit edildi. Bununla beraber kanama olması nedeniyle bu sakatlığın epeyce bir süre alacağı yönünde.
Evet. İlk yarının kapatıldığının haberini almış olduk.
Yani inşallah bakalım Fofana, çünkü bu takımın en etkili futbolcusu. İnşallah bu sakatlıkla ilgili çabuk iyileşme olur.
İnşallah. Bakalım.
Öbür türlü Fofana'sız bir Samsunspor gerçekten rakibe oranla çok daha istenileni sahaya sergileyemeyecek. Boluspor'la oynayacağız. Zor bir maç. Bizi neler bekliyor yarın?
Şimdi Boluspor maçını hiç hafife almayalım. Noksanlarımız var. Takım revire dönmüş durumda.
Evet.
Futbolcular çok çabuk sakatlanıyorlar. Bu sene sakatlıklarla canımız yanıyor. Sıkıntılar büyük. Onun için Boluspor maçında dün Nuri Hasan tesislerinde Hüseyin Eroğlu ile yaptığımız görüşmeler neticesinde kendisine yönettiğimiz sorularda geri kalan futbolcularımızda sakat olan futbolcularımızı aratmayacağını, Boluspor'u mutlaka sahamızda yeneceğimizi dedi. Bir de enteresan bir laf kullandı. Dedi ki lig sonunda bu takım Süper Lig'de kimsenin şüphesi olmasın dedi. İnşallah diyoruz. Bizi zor haftalar da bekliyor, zor günler de bekliyor ama Boluspor maçını mutlaka kazanmak zorundayız. Kazanmalıyız. Çünkü kaybettiğimiz puanlar çok. Eğer bir beraberlik dahi düşünmüyorum. Çok zor olur, çok kötü olur. Samsunspor'un şampiyonluk umutlarını geriye sarkıtır.
Evet.
Mutlaka kazanılacak ama Boluspor'da da kadro bakımından zengin, iyi, kaliteli futbolcular var, atılgan futbolcular var ama bu şartlara rağmen kalan futbolcularımızla yarın çıkacak 11 ile yapılacak büyük bir mücadele sonucunda 1-0 olsun bizim olsun diyorum. Bolu'yu yenmek zorundayız. 3 puanı almak zorundayız sevgili spor severler.
Evet sevgili spor severler, bu canlı yayını beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Sizce Samsunspor yarın Boluspor karşısında nasıl bir sonuç elde eder?
Evet.
Bunu yorum kısmında belirterek bizlere destek olabilirsiniz. Canlı yayınımıza bu şekilde sorular, görüşlerinizi yorum şeklinde yapabilirsiniz. Boluspor'da da eski birçok Samsunsporlu görev alıyor.
3 tane futbolcu var.
Bununla birlikte şu an 5 tane futbolcu sayabilirim. Ercan Yazıcı, Gökhan Karadeniz, Gökhan Alsan, Melih Okutan.
Gökhan Alsan da döndü galiba Bolu'ya. <laughs> Yarın herhalde 19 Mayıs'ta bir tepki alır gibi geliyor.
Yok sakatlığı nedeniyle Gökhan Alsan'ın oynayamayacağı belirtildi Boluspor cephesinde.
Oynamaması daha faydalı olur.
Bununla beraber geçen sezon formamızı giyen, kısa da olsa formamızı terleten Kayamba da Boluspor formasını giyecek. Rakipte Balde denilen bir golcü var. Çok tecrübeli, çok ne yaptığını bilen.
Evet, evet. Zaten bütün golleri atan o.
Geçmişte de, geçtiğimiz sezonlarda da Giresunspor'la Süper Lig'e çıkma sevinci yaşamış bir oyuncu. Hatta sezon öncesi ben Samsunspor'a transfer olması yönünde bazı programlarda da çağrıda bulundum diyebilirim ama Boluspor'a transfer oldu bu futbolcu.
Şimdi Niyazi şey aradı beni, Bolu'dan Beradiye Şimşek biliyorsun.
Evet.
Fanatik Bolu sporlu bu bayan. Kendine davet ettim, Samsun'a gel maça davetlim ol dedim. Gelemeyeceğini söyledi. Ben buradan Beradiye'ye, Bolu'ya sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. İyi mücadele olsun ama galip gelen biz olalım Beradiye, kusura bakma.
Evet, önceliğimiz her zaman Samsunspor.
Evet.
Evet sevgili spor severler, Yılport Samsunspor'da Fofana ve Douglas Tank'ın yanı sıra sakatlığı bulunan Yusuf Abdioğlu ve Mücahit Albayrak da ne yazık ki Boluspor karşılaşmasında forma giyemeyecek bir diğer iki isim oldu. Bu futbolcuların yanı sıra sakatlığı düzelen Polat Yaldır, Berk Taşkın gibi futbolcular ilk 11'de şans verilmesi halinde forma giyecek.
Şeyler de genç futbolculara da ön plana çıkarıyor yavaş yavaş Hüseyin Eroğlu.
Evet, yani Hüseyin Eroğlu zaten gençlere daima önem veren bir teknik adam.
Yani bu yönde önemli olanı, ben altyapıyı da ziyaret ettim. Altyapıdan fışkıran bir şey var. Gelişme var.
Ama keşke Fofana'ya forma şansı vermeseydi Muşspor maçında da böyle sakatlık yaşanmasaydı.
Yani Muş Spor maçında o kadar önemli değildi.
Yani.
Yensek, yenilsek, elensek futbolcuyu feda etmenin gereği yoktu bence.
Ya hocamız da zaten
Dinlendirilebilirdi. Zaten sakattı. Bu oyuna sürülmemesi lazım olduğuna inanıyorum.
demek ki ilk yarıdan maçı koparmak için böyle bir hamlede bulundu. Fofana ilk yarı oyuna sürdü ama kimse tabii beklemezdi böyle şanssız, talihsiz bir sakatlığı. Olacağı varmış, olmuş diyelim.
Tabii Muş'u eledik ama Adana ile eşleştik.
Bu futbolcularla birlikte evet.
8 Kasım'da Samsun'da karşılaşacağız.
Evet.
Bunu da bilincinde
Seri başı olayla ilgili de zaten birçok taraftarın vermiş olduğu bir tepki vardı. Seri başı takımları hep kendi sahasında kupa maçlarını oynuyor. Bunda bence bir adaletsizlik var diye.
Şeyi de belirtelim de bu yayını Korkmazlar Oto'dan sizlere naklen yapıyoruz canlı olarak.
Şimdi biz... Evet.
İbrahim Korkmaz, Ertan Korkmaz, Serkan Korkmaz kardeşlerin yanındayız.
Evet.
Ve Korkmazlar Oto'dan bize tahsis ettikleri bu güzel odalarını açtılar. Kendilerine Korkmazlar Oto'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Gösterdikleri ilgi alakadan dolayı iyi bir Samsunsporlular. Hep Samsunspor maçlarında takip eden kardeşler, kendilerine teşekkür ediyorum. Ertan, Serkan ve İbrahim Korkmaz'a da merhabalar diyorum.
Evet, zor bir maç, zor bir 90 dakika Samsunspor'u bekliyor sevgili spor severler. Bizler her zaman olduğu gibi yine 19 Mayıs stadyumundaki yerimizi alacağız. Buradan bütün taraftarlarımıza da çağrımızdır.
Evet.
Lütfen yarın 19 Mayıs stadyumuna gelerek takımımıza destek olalım. Hep beraber, başka Samsunspor yok. Bunu unutmayalım sevgili spor severler. Bugün değilse ne zaman Samsunspor'un en zorlu gününde, en kötü gününde yanında olmak zorundayız diyorum.
Evet. Yarın Samsunspor günü.
Ahmet Sagat'ın ilk 11'de oynamasına birçok taraftarımız
Ben Ahmet Sakat'la ilgili biliyorsun hocaya soru yönettim. Dedim ki sevgili hocam, taraftar baskısı altında geldim idmanlara dedim.
evet.
Taraftarlar çiftlikte olsun, Mecidiye'de olsun gördükleri yerlerde Ahmet Sakat neden oynatılmıyor? Hocaya iletir misiniz söyler. Ben de bağıra bağıra biliyorsunuz soru sordum.
Evet.
Videoda yayınladım. Ahmet Sakat mutlaka bu maçta yerini alarak ilk 11'de sahaya çıkacağını tahmin ediyorum.
Novikovas'a bir tepki vardı kupa maçında. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi onu söylemem gerek. Şimdi bu çocuk, dün hocaya da sorduk bu soruyu.
Evet.
Harcamanın gereği yok. Kapasitesi bu kadar benim anladığım kadarıyla futbol görüşü, futbol zekası, futbol kapasitesi bu kadar.
Evet.
Yani bunu sezon devre arasında derhal 2-3 tane yabancıyı gönderip Tomane ile Diomande'nin şeyini önünü açmamız lazım zannediyorum.
Evet.
Yabancı şeyini doldurduk biliyorsun. Kalecimiz de biraz dün uyarıldı.
İnişli çıkışlı performans.
Kalecimiz de iyi kurtarışları var. İyi şeyler yapıyor ama bazen de çok basit goller yiyor.
Evet.
Kapattığı köşelerden goller yiyor. Yarın çok önemli bir gün. Yarın önemli bir müsabaka.
Evet.
Hem kalecisi hem de geri dörtlü. Geri dörtlümüz fena değil.
Evet.
Geri dörtlümüz Aktif bir şekilde orta sahamızda hücumu gerçekleştirerek, kanatları iyi kullanarak galip gelmek zorundayız.
Evet.
Bu 2-2-4 eder.
Çok kritik bir karşılaşma. Novikovas'ta konuştuk. Ahmet Sagat'ta konuştuk.
Ahmet Sakat'la biliyorsun benim fotoğrafta çekindim, sana da attım.
Bununla beraber evet. Önceki gün
Ahmet beni iyi karşıladı <laughs> sağ olsun. Erdal abi dedi, baba rolündesin dedi. Ben de Ahmet'e oğlum bana söz verir misin Boluspor maçında gol atacağım dedim. Söz veriyorum dedi. Atacağına da eminim yani. Bunu da söyleyeyim sana.
ya Ahmet zaten çok kaliteli bir futbolcu. Bununla beraber
Evet. Ayağına ve zekasına, kafasına hakim bir çocuk.
yani bu takımın da forveti olduğunu gösterdi. Özellikle de Douglas'ın yokluğunda her türlü bu takımda oynayabileceğini herkese bir kez daha gösterdi.
İnşallah yarın da golü olacağını tahmin ediyorum.
İnşallah ben umuyorum, bekliyorum. Çünkü Ahmet Sagat gibi futbolcular bu takıma lazım. Çünkü Douglas'ın yokluğunda Hüseyin Eroğlu sanırım yapmış olduğu hatanın da farkına vardı galiba Altınordu maçında.
Aynen.
Hemen şöyle iki yorumumuz var. Atacan Tuğtekin demek ki sorun futbolculardaymış değil mi?
Onları oku.
Bolu da yener bizi Samsun'da demiş. Salim Motors, Samlay Motors Bolu maçı çok zor geçecek demiş.
<laughs>
Bakalım.
Tarık mı Samlay?
Evet, Tarık'tır büyük ihtimal.
Evet.
Tarık abiye de buradan sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyorum.
Selamlar Tarık.
Yani maç sahada oynanıyor sevgili spor severler. Maç 90 dakika. Samsunspor gününde olur. İsterse 4 değil 8 tane eksi olsa bile yeneceği varsa yener. Yeter ki gününde olsun Samsunspor. Yani o yüzden bence böyle maç oynanmadan kesin konuşmayalım.
Yani şimdi şeye yenildik ya Altınordu'ya.
Evet.
Milletin şeyi kalmadı, güveni kalmadı.
Doğru.
Aslında güveneceksin, takıma inanacaksın, inanırsan kazanırsın diyorum.
Evet.
Yarın hep beraber stattayız, 19 Mayıs stadında. Şartlar ne olursa olsun kazanacağız. Bu maç bizim olacak, 3 puan bizim olacak. Ben böyle düşünüyorum. 50-55 senelik tecrübeye dayanarak Yılport Samsunspor yarın 3 puanı alarak yoluna emin adımlarla, haftaya da Pendik'e gidiyoruz herhalde.
Evet. Çok zor bir maç.
Zor deplasman, zor haftalara giriyoruz. Sakatların bir an evvel iyileşerek takıma dönmelerini bekliyorum. Sakatlık biraz sıkıntılar dolu. Bu sene sakatlıklarla boğuşuyoruz. İnşallah Hüseyin Eroğlu gençlere de önem veriyor.
Evet.
Gençleri de ortaya çıkarıp sahaya sürerse, savaşarak, koşarak, her türlü boğarak, rakibini boğarak mutlaka 3 puanı alacağımızı ümit ediyorum.
Evet, bugünlük yayınımızın sonuna geldik.
Geldik.
Ben selam moduna girmek için evet.
Ben şeyi ilave edeceğim. Sevgili spor severler, dün oynanan Eyüp maçı vardı.
Evet.
Eyüp son uzatma dakikalarında galip geldi galiba. 1-0 bitirdi.
Evet, 1-0 bitti.
Demek ki herkes kazanmak için mücadele ediyor dedikten sonra Çarşamba Spor'umuz, efsane Çarşamba Spor'umuz bu sene biraz parlak değil, iyi gitmiyor gibi geldi bana.
Evet.
Bu Bal Ligi'nde, bölgesel Bal Ligi'nde mücadele veriyoruz. Şampiyon olacağımıza inanmıştık ama yarın Bulancak deplasmanına çıkıyor Yeşil Beyazlar. Bulancak'tan nereye dönülür, nasıl olur bilemiyorum. Çarşamba Spor'un da bir an evvel buradan başkana sesleniyorum. Mehmet Seçkin hocama da sesleniyorum. Bir şeyler yapılması lazım, iyi oynanması lazım, koşması lazım. Çarşamba gibi efsane bir takımın kazanması lazım, kaybetmesi değil diyorum. Ve Çarşamba Spor'umuza da buradan Bulancak karşısında galibiyetler diliyorum, başarılar diliyorum. Hemen programın sonuna geliyoruz.
Zor bir maç.
Biz bu yayını Korkmazlar Piyazadan yapıyoruz.
Evet. Evet.
İbrahim Korkmaz, Ertan ve Serkan Korkmaz kardeşlere bizlere bu güzel yayını yapmamızda öncülük yaptıkları için kendilerine teşekkür ediyorum Samsunspor adına. Helal olsun diyorum. Hemen Korkmazlar Piyazada 0 ve 2. el oto alım satım İbrahim Korkmaz, Ertan ve Serkan Korkmaz, Ankara Otonomi'den İlker Özaslan, Mehmet Akay ve Ceylan Yaralı'ya selamlar. Samlayn Temizlik, Rentekar Emlak Alım Satım Süleyman Gülmen'e selamlar. Sınır Beton, Parke Taş ve Dikenli Tel İmalatı Aydın İşmarcı İnegöl Bursa'ya sevgi ve selamlar. Yakamaz Rentekar Ota Kiralama Alım Satım Selahattin Yılmaz Bey'e selamlar. Büyük Samsporlu.
Evet.
Namlı Şarküteri gıdanın her çeşidini bulabileceğiniz yer Ömer Genç, Melih Genç ve Kadir ve Tonyalı Ali Samsun'a selamlar. Hasat Motorlu Araçlar Galeri, Ziraat Aletleri ve Oto Alım Satım Galip Aslan ve oğlu Eyüp Aslan'a buradan selamlar çarşamba. Dayı Auto 0 2. el oto alım satım Fikret ve Tufan Ekinci Samsun Çarşamba'ya selamlar. Özdemir Yapı Cam Balkon 1 numara düşe kabin ve sinek imalatı Abdullah ve Serdar Uzun'a buradan selamlar. Has Pirinç Terme'nin tek markası Türkiye'nin geneline sevkiyat Ömer ve Temel Adalı Terme'ye buradan selamlar. Durma Mobilya Durmuşoğlu, Mehmet Durmuşoğlu ve kardeşlerine buradan selamlar. Toramanlar Pirinç ve Akaryakıt Hacı Şevket Harun Toraman Samsun Çarşamba. Uğur Ofset Matbaacılık 1 numara temiz ve kaliteli iş Tuncay ve Köksal Bulut. Şaban Kayan İnegöl Samsunlar Dernek Başkanı Bursa İnegöl'e selamlar. Togi Aktaş Gazi Caddesi'nin gülü Samsunspor fanatiği Aktaş Fotoğrafçılık Samsun. Cemil Usta'nın yeri lokantası Tekkeköy. Şifa Dünyası her derde derman aktar Hikmet Katırcı'ya selamlar.
Ve hanıma da ayrıca selamlar. Bahçe Restoran Çarşamba'nın lider lokantası Osman Tolga Konaşoğlu selamlar. Star Elektronik Market Ahmet Özcan Abali Caddesi'ne selamlar. Bekar Kuyumcu Osman Kemal Bekar Çarşamba Samsun'a selamlar. Kemal İnşaat herkesin bir Dairesi olsun diyorum. Kemal Sayın İlk Adım Samsun'a selamlar. Bir de Bolu'da Bolu Spor fanatiği Beradiye kardeşimize, kız kardeşimize Bolu'ya buradan sevgi ve selamlarımı sunduktan sonra sevgili spor severler, Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Sizlere Korkmazlar Oto'dan yaptığımız yayından sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ama bizlerle beraber kalın.
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.